Merhaba Yazgi Mutfağı izleyenleri, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir istiridye tatlısı yapacağız. İstiridye tatlısı şerbetimiz var. Şerbeti için 1 su bardağı 200 mililitre ölçüsünde su bardağıyla 3 su bardağı şekeri tencereye aldık. Üzerine 4 su bardağı su koyup yarım da limon suyu sıkıp şerbet hazırlayacağız. Tatlımız için ise 2 su bardağı dolu dolu un ve 4'te 1 oranında da artı un var. Yani 2 artı 1/4 oranında su bardağı una ihtiyacım var. 3 yemek kaşığı tahine ihtiyacım var. 2 yumurtaya, 1 su bardağı irmiğe, 1 su bardağı dövülmüş ceviz içine, 1 kabartma tozuna ve oda sıcaklığında yumuşamış olan 250 gram margarine ihtiyacım var. Haydi yapımına başlıyorum. Oda sıcaklığındaki margarinimin üzerine 2 yumurtamı kırdım. Şimdi bir çatal yardımıyla şöyle güzelce ezdireceğim. Yağımın ve yumurtamın üzerine 1 su bardağı irmiğimi ilave ettim. Sonra 1 su bardağı ceviz içimi yine çatalla ezmeye devam ediyorum. Malzemelerimi ezdirdikten sonra 3 yemek kaşığı dolu dolu tahin bu karışımıma ilave ediyorum. Sevgili izleyenler, şöyle su bardağıyla 2 su bardağı dolu, bir de 4'te 1 oranında su bardağı şeklinde unum var. Onu ilave ediyorum. Sonra kabartma tozumu da ilave ettikten sonra güzelce yoğuracağım. Şerbetimi ocağıma aldım. Şimdi kettle'da kaynattığım, çabuk olsun diye 4 su bardağı suyumu, 3 su bardağı şekerim vardı tenceremde. Suyumu ilave ediyorum. Hemen 1-2 tıkırdattıktan sonra şöyle 3-5 damla limon damlatıyorum.
Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Şerbetimi soğumaya bırakıyorum. İstiridye tatlımın kurabiye olan hamurunu ben yoğurdum. Yoğurduktan sonra bir 5-10 dakika dinlendirdim. Şimdi yapımına başlıyoruz. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Şöyle avucumda yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra biraz bastırıyorum. Şöyle şu büyüklükte. Sonra bir çay bardağı yardımıyla istiridye şeklini vermek için şöyle aynı yerden, yani başlangıç noktası aynı olacak şekilde çay bardağımın ucuyla ya da bir aparatla, sizin uygun bir aparatınız varsa şöyle istiridye şekli veriyorum. Ve tepsimizi yağlayabiliriz ya da yağlamayabiliriz. Ben birazcık margarinin o paketinde kalanla yağladım. Yine aynı şekilde bir parça aldım. Şöyle birazcık elimle bastırdım. Çay bardağı yardımımla ucuyla şöyle aynı noktadan başlayacak şekilde, hatta şuraya da bir tane yapabilirim. Şöyle şekil veriyorum ve tepsime koyuyorum. Bu şekilde hepsini sırayla yapacağım. Tatlımızın kurabiyelerini hazırladık. Şimdi 180 derecelik fanlı fırında bir 35 dakika kadar pişireceğiz. Sonra tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk şekilde olacak. Üzerine ilave edeceğiz. İstiridye tatlımızın kurabiyeleri pişti. Şimdi hemen fırından çıkartır çıkartmaz üzerlerine soğuk şerbeti böyle cızır cızır gezdiriyoruz. Benim tepsim küçük geldiği için şöyle şu küçüğe de koymuştum. Üzerlerinden döküyoruz şerbetimizi, çünkü alttan zaten çekecek hemen. Ama üstlerin kuru kalmaması için şerbetini üstten üstten döküyoruz.
Tatlımın şerbetini döktüm. Şerbet çok gibi görünebilir ama hepsini çekecek içine. İrmik var çünkü içinde. Tatlımızı çekene kadar, şerbetini çekene kadar dinlendireceğiz. İstiridye tatlılarımız yemeğe hazır. Şimdiden yapanlara afiyet olsun diyorum. Like atmayı ve Yazgi Mutfağı'na abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.